Geleceğimizin teminatı çok değerli gençlerimiz. Öncelikli olarak 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Milletimiz bu coğrafyada 1000 yıldır kalmak için mücadele ediyor. Sultan Alparslan'dan bugüne kadar bu topraklar için şehit düşmüş, Cumhuriyetimizi kurmuş ve bu aşamaya kadar getirmiş olan bütün büyüklerimizi buradan saygıyla, minnetle ve rahmetle anıyorum. Tabii Türkiye bu noktalara kolay gelmedi. Tarihin en büyük imparatorluklarından birini kuran Osmanlı Devleti son yıllarında, ömrünün son yıllarında teknolojik gelişmelere uyum sağlayamamış, dünyadaki gelişmeleri takip edememiş ve bununla beraber dünyanın emperyal güçleri tarafından parçalanmak, bölünmek kastıyla bir takım durum içerisine düşmüş. Tabii bizim milletimiz her zaman, her zorlu durumda bir kurtarıcısını bulmuş. O zaman da Gazi Mustafa Kemal Atatürk 16 Mayıs'ta İstanbul'dan binmiş olduğu Bandırma vapuruna arkadaşlarıyla beraber 19 Mayıs'ta Samsun'a ayak basıp daha sonra Havza ve oradan da Amasya'ya gelmiş. Tabi Amasya ilimiz bu noktada Cumhuriyet'in temellerinin atılması, Cumhuriyet meşalesinin yakılması noktasında çok önemli bir ilimiz. Burada devletin kaderinin yine milletin kararı ve azmiyle belirleneceği tüm dünyaya deklare edilmiş. Arkasından Erzurum, Sivas ve en son Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasıyla beraber bu coğrafyadaki son, şu an yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun temelleri o zamandan atılmaya başlanmış. Tabii Cumhuriyetimizi kuran kuşak o zaman çok ciddi sıkıntılar içerisinde, memleketin ne kadar sıkıntı içerisinde olduğunu, bu ülkenin gelecekte neler yapması gerektiğini bilerek bizlere hedefler göstermiş. Büyük Atatürk'ün söylediği gibi biz bu milleti muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkaracağız. Hedefimiz odur anlayışıyla başlanmış. Bir tane basit bir silahı dahi, bir çiviyi dahi üretemeyen bu millet o zamandan bu zamana artık dünyada önemli bir güç haline gelmiş. Şu anda ülkemiz dünyanın 17. büyük gücü. Gerek silah sanayinde, gerek ticarette, gerek sanayide, gerek tarımda, gerekse hizmet sektöründe tüm dünyayla yarışır durumda. Diğer taraftan şu anda Sosyal Hizmet Müdürlüğümüzün bir kuruluşundayız. Sosyal hizmetler alanındaki olan Ülkemizin geldiği nokta da şu anda dünyanın çoğu ülkesine model teşkil etmekte. Gençler, sizler tabii çok sıkıntı çekmediniz. Çoğu şeyi kendiniz buldunuz, çoğu şeyin içinde doğdunuz. Ama hiçbir zaman unutmayın, gelecekte bizleri neler beklediğini bilmiyoruz. Onun için birliğimizi, dirliğimizi, bütünlüğümüzü bozmayacağız. Daima çalışacağız, çok çalışacağız. Bizlerin yerine sizler geleceksiniz, bizlerden daha çok çalışacaksınız ve bu milleti dünyanın en büyük milleti, bu devleti dünyanın en gelişmiş milleti yapacaksınız. Bizler size çok güveniyoruz. Sizlerin gelecekte daha iyi şartlarda olmanız için elimizden gelen bütün gayreti de sarf edeceğiz. Atatürk boşa dememiş. Yani bir bayramı da sizlere boşa emanet etmemiş. Bugün burada sizlerin bayramınızı kutluyoruz ve bu devleti gelecekteki temsilcileri, yöneticileri, bu milletin sahibi sizler olacaksınız. Bizim milletimiz, bizim devletimiz güçlü oldukça dünyanın her tarafındaki başta Müslümanlar olmak üzere bütün mazlum milletler de güçlü oluyor. Bugün şu anda belki bazılarınız anladı, bazılarınız anlayamadı ama Filistin'deki durum bunun çok somut bir örneğidir. Dolayısıyla bizler daima devletimizi ve milletimizi güçlü ve büyük yapmak için hep beraber uğraşacağız. Birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi ve bütünlüğümüzü bozmayacağız. Bunu bozanlarla da elimizden gelen bütün mücadeleyi hep beraber sarf edeceğiz. Ben bu duygular içerisinde bugün burada sizlerle birlikte olduğumdan dolayı büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Tekrar Cumhuriyetimizi kuran kuşak dahil bu toprakların vatan yapılmasında kan döken, can veren, gazi olan bütün büyüklerimizi rahmetle, minnetle anıyor. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı tekrar kutluyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Mikrofonu ver.
Yani bunlar kızlar herhalde, değil mi? Evet.
Teşekkür ederim.
Yani
Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var?
Büyüklere verelim, ablalara verelim ondan sonra. Al bak. Hadi kızlara verelim, kızlara. Kızlara verelim, kızlara, güzel kızlara. Erkeklere burada burada.
Al bakalım. Al bakalım. Al sen de al bakalım. Al bakayım paşam sen de. Bu erkekler için. Mavi olduğu için erkekler için. Al bakalım. Al bakalım.
Mavi veriyoruz, o bitti. Verdim sana. Bakalım. Aldın mı? Gel bakayım, hemen hızlı ama. Hızlı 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 hızlı. Gel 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 gel. Aferin. Kap.